Aşkım. Merhaba. Aşkım. Ne haber bir tanem? Sen dışarıyı mı seyrediyorsun? Ne yapıyorsun annem sen? Balım. Sen toraman mı oldun böyle kocaman? Bir kere maşallah sana. Bana bak bir gülüm. Balım. Bal göz. Sen küstün mü bana? Sen anneye küstün mü? Annem. Balım. Kahve gözlüm. Canımın içi. Sen benim canımın içisi misin? Şu göbeğini nasıl eriteceğiz acaba senin tombalan beni? Ne? Nasıl eriteceğiz senin o göbüşünü? Annem. Bin kere maşallah sana. Bal. Can. Tosun paşam.